Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sedat Gözüküyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta bölüm 1'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars bölüm 1 oynayacağız bakalım. Neler neler yapacağız. Mega kutumuz var. Mega kutuya kadar gelebilecek miyiz? Sırayla başlayalım isterseniz. Başladık bile. Şimdi işte da bir velet diye birisini gördüm bu. Abi bu ne saçma bir şey ya. Biri 1968, biri de nasıl ya? Ne bileyim abi, ultiyi hadi atsan var yanmıştım burada. Şimdi. <laughs> Evet. Abi bir kutu toplayıp ortaya direkt dalıyorum. Çünkü orta çok güzel bir yer. Şimdi pusuculuk. Evet şöyle. Ah! Ya abi ben böyle Shelly'nin arasında çıktım. Ben de alacağım Shelly anasını. İnat. Oyuna inat Shelly alıyorum lan. Shelly nerede? 7 level. İkisi de var ama ben direkt gitmeyi alıyorum. Diyeceksin abi. Diyeceksiniz o kadar paranız var. Var. Niye karakter basmıyorum? Şu açıdan basmıyorum. 10 level'lık, 9 level'lık bayağı bir karakterim var. Hatta Rico'nun kostümünü almak istiyorum. Bas. Ortaya bak kanka. Gel sen. Arkadaşlar. Aa.
Evet. <laughs> Abi ne yapalım ya? Arkadaşlar ya kadar. <laughs> Ama abicim. Savaş günlüğü Pro Gamer profilde. Aa, istek atamıyor muyuz arkadaşlar? Ama 13 bin kupaymış. Son bir ben alayım. Az kaldı ya, mega kutuya geldik say. Oh maşallah. Oğlum güzel bir karakterim bu. Abi şey alınca daha bir başka oluyor. Abi. Neymiş canım? Ya bu ne? Dostum bu ne? Öyle bir pişmanlık duydum ki. <laughs> Kaç kişi bir bana bir daldı lan. Al benim. Ne yapsam ya, deli alayım ben. Gir savaş topuna, adamları bir yenelim. Abi ne saçma bir şey. Yargı dağıtan ben şimdi yargı oldum. Helal. <laughs> Benim yiyeceğim işler böyle kolay değil. Böyle basit şeyler vermeyin bana kardeş. Derken ben öldüm. Ama bayağı bir hasar verdirdim. Koş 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 koş. Sen sağ ol. Helal be kobram. Canım kobram. Neyse nasıl ya? O kadar iyi oynadım ya. Atma. Neyse sıkıntı yok. Ah. Al arkadaşlar bölüm 1 Brawl Stars'ta bakalım. Bakın bu bölümde açabilecek miyiz mega kutuyu?
Aldım onu. Aa, doğdu. Rosa Rosa Rosa. Ümit sen de, Ümit sen de. Ya hayır. Hata yaptım. Da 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 da. Ne? Abi rastgele attım, gol oldu lan. Yeminle gol oldu. Oğlum Allah. Ya. Alırsınız. Kobra geldim. Hayır. Kanka takımı sırtlamışım. İyi. Çok iyi ya. Evet. Helal. Ya ben adam bekliyordum ha. Ve ikinci maçımızda kazanmış olduk. Hazır tekrar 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 oynayalım. Ve bir bölümde de veda edeceğiz tabii ki de. Bakalım bugünler neler gelmiş. Bugün neler gelmiş bu maça.
Aa, birini öldürdüm. Adam saniye. Haydi gidelim. Haydi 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 haydi. Ne oluyor? Hadi hadi. Helal ve Suriyeli. Aslında Arapçam var ama. Yok, yok, yok. Tuttuk şunu. Ay. Öldüm. Hı? Adam öyle bir çalışmaya girmiş ki. Koş kardeşim sen. Abi. Adam böyle bir combo mu çakmış? Böyle bir combo. Oğlum mükemmel. Sütü çok tehlikeli be. Adam combo çakıyor. Kanka sütü çok tehlikeli. Tabi dibine gideceksin kalenin de. Onlara diyorum bir kere. Bak kardeşim, kaleyi koruyalım yeter. Almak istiyorsan kaleyi koruyalım. Kardeşim ileri oyna, ileri oyna. Doğduk biz. Zaten biz doğduk elbette. Alırsın sütü. <laughs> Neyse bu son maç olsun. 3'te 3 yapmak. Çık. Abi ne kadar güzel be. En yakın. Yukarı. Bir şey çıkmadı ya. Bir de 109, 139 altın lan. Bu mu çıkar? Brawl Stars. Tamam. Düşük kupayım.
Aa, Kanka bu ne? Abi yürü git. Arkadaşlar bizde de kaç saniye dolma süresi? 10 saniyede bir doluyoruz ya. Abi sen niye ultini basıyorsun oraya mal? Bir de şey diyor lan. Koş. Daha yemelere. Helal. Ya yürü be yavrum. Yürü be Enes. Ha? At roç. Helal be. Oyun böyle döner kardeş. Arkadaşlar yazın mı yine? Oyun nasıl döner? Adam 2 seviyor lan. 12 kupa mı, yürü git. 3 kupa ne kadar ya la? Neyse mega kutuyu bir dahaki ikinci bölüm hoş geldin. Evet arkadaşlar, bir maç daha atamayacağız. Hoşçakalın. Sağlıkla görüşürüz. Bay bay. Bay bay.